İstanbul'da, Bursa'da, yurt dışında, Giresun'da tüm Giresunlulara seslenmek istiyorum ve Giresunspor yönetimine bir çağrıda bulunmak istiyorum. Çok ciddi anlamda şahsıma ve dostlarıma talebi var. Buna es geçme şansımız yok. Merhabalar, ben Serkan Cihan, Giresunspor Kulübü kongre üyesiyim. Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Giresunspor kamuoyuna ve Giresunspor yönetimine bir çağrıda bulunmak istiyorum. Giresunspor Kulübümüzün içinde bulunduğu durumu biliyoruz. Giresunspor'un borç yükünü, Giresunspor'un bekleyen tehlikeleri biliyoruz. Bu konuyla ilgili iki Şubat tarihinde Giresunspor Başkanı, bizim de sevdiğimiz abimiz olan Emin Başkan'la zaten yüz yüze görüştük. Kendisine Giresunspor Kulübü ile ilgili acilen olağanüstü kongre kararı alınması gerektiğini söyledik. on beş Şubat'ta bir İstanbul'da S T K toplantısı yapıldı. Onu bekledik. on beş Şubat'tan sonra bir görüşme yapacaktık. Fakat o görüşme sağlanamadı. Biz de buradan duyuruyoruz. Kamuoyunun çok ciddi anlamda şahsıma ve dostlarıma talebi var. Buna es geçme şansımız yok. E, Giresunspor'un içinde bulunduğu zorlukları farkında olarak Giresunspor Kulübü'nün Mayıs ayı sonuna kadar transfer tahtasıyla ala-, alakalı ki geçtiğimiz günlerde süresiz bir ceza alındı. O ödendiği zaman yasak kalkar. Fakat üçüncü lig öncesi ki artık üçüncü lige düştü bu takım. yirmi üçüncü hafta sonunda sıfır puandayız. on bir hafta kaldı. Hafta sonunda Karacabey Belediyespor'la maçımız var. Fakat Giresunspor Kulübü'nün durumu iyi değil. Mayıs ayı sonuna kadar zaten herkesin bildiği, iki yıldır söylenen yaklaşık sekiz milyon euro yabancı futbolcu borcu, kırk elli milyon yerli, e, antrenör ve futbolcu borçları, e, yirmi otuz milyon piyasa ve seksen yüz milyon civarında vergi sigorta borçlarını hepimiz biliyoruz. Yaklaşık on ay önce göreve gelen mevcut yönetim de bunu biliyordu. Ve biz mevcut yönetimin şahıslarıyla ilgili veya niyetleriyle alakalı bir durumdan bahsetmiyoruz. Fakat Giresunspor Kulübü'nün içinde bulunduğu durum ortada. İstanbul'da, Bursa'da, yurt dışında, Giresun'da tüm Giresunlulara seslenmek istiyorum. Giresunspor Kulübü'nde bir enerji yenilenmesine ihtiyaç var. Nisan ve Mayıs aylarında çok ciddi anlamda bu dosyaların yapılandırılması, FIFA ile görüşülmesi, federasyonla görüşülmesi ve, e, transfer tahtasının açılması gerekiyor. En azından ceza alınmaması gerekiyor. Dolayısıyla şu anda çok ciddi bir sessizlik var. E, yönetim elinden geleni yapıyorlar diye görüyoruz ama gördüğümüz kadarıyla da yeterli olmuyor. Dolayısıyla bu enerjiyi biz arttırabileceğimizi düşünüyoruz. Giresunspor Kulübü'nün acilen olağanüstü kongre yapması gerektiğini ve Mart ayı sonunda yapılacak kongrede, e, yönetime talip olacağımızı, bizim de son bir, e, atakla bu sorunları çözmek için sahada olacağımızı ilan ediyoruz. Dolayısıyla Giresunspor Kulübümüzü içinde bulunduğu durumdan dolayı ve bize de yapılan taleplerden dolayı acilen olağanüstü kongre yapmaya davet ediyoruz. Nisan ayına sarkmaması lazım. Çünkü zamanla yarışılıyor burada. Ee, Nisan ayının on beşinden sonra